Merhaba arkadaşlar. Bugün ENHYPEN Comeback introsu Border Carnival, The Invitation hakkında bir teori videosu hazırladım. Çoğu kişi anlamadığı için ayrıntılı bir şekilde ve debut şarkıları ile olan bağlantıları ile birlikte anlatacağım. O zaman videoya geçelim. İlk önce klibin başında bir mektubun açıldığını, ardından da debut outrosu Cross the Line klibinden birkaç hatıranın gözüktüğünü görüyoruz. Hatırlar mısınız bilmem fakat Outro Cross the Line klibinde bir çocuk vardı ve klipte saraya kadar gidişini, saraydan ve vampirlerden kaçmaya çalıştığını birlikte görmüştük. İşte bu kliple en bağlantılı olan şey, debut outrosu Cross the Line oldu. Orada gördüğümüz çocuğu aynı şekilde burada da görüyoruz. Bu klipte eski outro'dan çocuğun saraya girişine kadar gösterdikten sonra, ne olduğu belli olan birkaç nesne ve şekilleri belirsiz birkaç animasyonlar yer ediyor. Outro Cross the Line'daki cesaretsiz ve korkak çocuğu burada süper kahraman kıyafetine benzer bir giysiyle dik durarak yürüdüğünü görüyoruz. Hatırladığınız üzere Outro Cross the Line'daki çocuk tüm olaylar olduktan sonra her şeyin bir rüya olduğunu öğrenerek yattığı yerden kalkıyordu ve bu sahnenin ardından Jake, eğer rüyasız bir uykudan uyanırsam o günün rüya gibi geçmesini diliyorum diyerek şarkıyı bitiriyordu. Yani çocuğun gördüğü rüyanın gerçek olması için bir sonraki gün saraya kadar gittiğini ve rüyasının gerçek olup olmadığını görmek istercesine bunu yaptığını yansıtmış olabilirler. Introda, Feel like a paradise yani, cennette gibi hissediyorum dediğinde birkaç anlamsız şeklin ve Outro Cross the Line'daki çocuğu kovalayan yarasaların, şimdi çocuğun etrafında döndüğünü görebilirsiniz. Outro Cross the Line'daki korkutucu vampirlerin maskeleri, Intro The Invitation klibinde gayet renkli, coşkulu ve ilgi çekici gözüküyor. Şarkıda Jake ve Heeseung, asi güçlerin ülkesinde görkemli bir şekilde dekore edilmiş davetiye bizi çağırıyor dediğinde klibin en başında gözüken davetiyeden bahsedildiğini düşünüyorum. İlk başta davetiyenin içine girdiğimizde Cross the Line'daki çocuğun anılarını görmüştük. Fakat daha sonra çocuk rüyasından uyandığında eline bir davetiye geçiyor ve rüyasında olacakların gerçek olup olmadığını görebilmek adına saraya gidiyor. Ardından Heeseung'un, bu yüzden bu ters çevrilmiş dünyanın kapısını çaldık. Buraya kader tarafından getirildim. İster ışık hasadı ziyafeti, ister kan festivali olsun, zaman, kahkahalar ve çığlıklar arasında uyum sağlar, diyor.
Heeseung'un bahsettiği ve Given Taken'da bahsedilen ters çevrilmiş dünyanın iki farklı yer olduğunu düşünüyorum. Kısaca anlatmak gerekirse hatırladığınız üzere Song'un Given Taken şarkısında, ince çizginin ötesinde bana seslenen sen, sana seslenen ben, diyordu. Bu ince çizginin iki dünya arasındaki yer olduğunu düşünüyorum. Yani farklı dünyalarda olan kişiler, aynı ENHYPEN gibi çizgileri geçemiyor ve iki dünya arasında sıkışmış bir şekilde ilerlemek zorunda. Bu klipte bahsedilen çocuğun da iki dünya arasında kaldığını düşünüyorum. Yani rüyasında gördüğü saraydaki korkunç vampirler ve gerçekte gördüğü saraydaki eğlenceli yerler iki dünyanın da nasıl bir yer olduğunu gösteriyor. Bir dünya korkunç, diğeri ise eğlenceli bir yer gibi. Hatırlarsanız Given Taken klibinde de, üyelerde duygu değişiklikleri ve kararsızlıklar görüyordunuz. Bu iki farklı dünya arasında kaldıklarının göstergesiydi. Bu klipte de, çocuğun Outro Cross the Line'daki korkunç anıları ve Intro The Invitation'daki eğlenceli anıları gösterilmiş, yani iki farklı dünya arasında kalan bir diğer kişi de klipteki çocuk. Heeseung'un dediği buraya kader tarafından getirildim. İster ışık hasadı ziyafeti, ister kan festivali olsun, zaman, kahkahalar ve çığlıklar arasında uyum sağlar. Sözündeki ister ışık hasadı ziyafetinden kastının eğlenceli dünyadaki yapılan festivallerin olduğu, ister kan festivali olsun dediği kısmın da korkunç dünyadaki yapılan festivallerin olduğundan, her ikisinin de ne olursa olsun kaderin oyununun olduğundan bahsediyor. Zaman, kahkahalar ve çığlıklar arasında uyum sağlar derken ise, eğlenceli dünyadaki kahkahaların ve korkunç dünyadaki çığlıkların birbirinden farklı olmasına rağmen iki yerde de zamanın aktığından bahsediyor. Bu arada klipteki bazı yerlerde debut albümünden Intro Walk the Line şarkısında, gerçekçi bir şekilde gösterilmiş fotoğrafların animasyonları Intro The Invitation'da gösteriliyor sanki. Dediğim gibi yeni şarkı kesinlikle comeback ile bağlantılı olacak bence. Sizin de düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Klipte gösterilen bu sahneden de iki farklı dünya arasında gidip gelindiği anlaşılabilir. Son sahnede ise Jay, hadi, kalenin içine gel ve her şeyi al dediğinde başta gösterilen davetiye kapanıyor ve klip sona eriyor. Çocuğun yaşadığı anılar bittikten sonra davetiye kapanıyor. Yani kısaca davetiyede önceden olacaklar yazıyordu. Ya da çocuğun yaşayacakları şeyler önceden belirlenmiş bir şekilde çocuğun aklına giriyor diyebiliriz.
Dediğim gibi bu bir teori videosu olduğu için hiçbir şey kesin değil. Ana şarkıda bu klibin devamını ya da klip ile ilgili şeyleri görebiliriz. Açıkçası ben hiç olmadığım kadar meraklıyım. Lütfen ENHYPEN'ın ilk comeback'ini merakla bekleyin ve onları çokça sevin. Bir dahaki teori videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
샵 키워드. 솔직히 키워드는 이거 그냥 적으면 돼.
I love you. I love you.
뱅뱅미 막.